Metropoll Araştırma Şirketi Cumhurbaşkanlığı seçimleri konusunda halkın görüşünü belirleyen bir anket yaptı. Yapılan anket sonuçlarına göre halkın yüzde elli beşi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçileceğini düşünüyor. iki bin yirmi üç yılında yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçimi için en çok merak edilen konulardan biri Erdoğan'ın yeniden seçilip seçilmeyeceği. Metropoll Araştırma Şirketi bu konu üzerine bir anket yaptı ve seçmenlere sizce Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabilir mi sorusunu yöneltti. Ankete katılanların yüzde on dört virgül beşi Erdoğan'ın kesinlikle kazanacağını düşünüyor. yüzde kırk virgül dokuzuysa Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçiminden galip çıkacağı konusunda hemfikir. Erdoğan'ın kazanacağını düşünenlerin yanında kazanamaz diyenler de bulunuyor. Açıklanan anket sonuçlarına göre Erdoğan gelecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanamaz diyenlerin oranı yüzde otuz dokuz. yüzde beş virgül beşlik bir kesimse herhangi bir fikrinin olmadığını söylüyor. Millet İttifakı için kimin Cumhurbaşkanı olacağı tartışmaları devam ediyor. Yapılan ankette bu konu hakkında da bazı sonuçlar elde edildi. Ankette Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylar aşağıdaki gibi olursa hangi adaya oy verirsiniz sorusu soruldu. Soruya verilen cevaplara göre Erdoğan yüzde kırk altı nokta beşlik bir orana sahip olurken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yüzde kırk üç nokta beşlik bir orana sahip oluyor. Ankette aday olabilecek adaylarla Erdoğan arasında şu şekilde bir kıyaslama ortaya çıkıyor. Ankete göre Erdoğan yüzde kırk beş, Mansur Yavaş yüzde kırk üç, Erdoğan yüzde kırk altı, Meral Akşener yüzde otuz sekiz, Erdoğan yüzde kırk sekiz, Muharrem İnce yüzde otuz iki, Erdoğan yüzde kırk dokuz, Abdullah Gül ise yüzde yirmi ikilik bir orana sahip. Çok tartışılan konulardan biri olan İstanbul Sözleşmesi de anketin konuları arasındaydı. Ankete katılanların yüzde altmış yedilik kısmı sözleşmeden çıkmayalım derken yüzde yirmi üçü çekilelim dedi. Araştırmada Türkiye'nin ekonomik durumu hakkında da sorular vardı. Ankete katılan kişilerin yüzde yetmiş beşi doların artışından endişeliyken yüzde altmış üçü geçim şartlarının kötüleştiğini düşünüyor.